Please leave your message for 7.
Nerede lan bu ipne? Göle çimmeye gideceğiz. Çimmeye. Hadi. Su almaya geldik. 2 saat yol geldik, kurt gibi açız. Şimdi kahvaltı etmek için bir şeyler almaya geldik. Buradan sahile geçeceğiz. Artık hangi sahil bize kapısını açacak bilmiyorum. Burası çok böyle beyaz Amerikalı olmuş. İlk defa buraya geldiğimde böyle birazcık kötü hissettim. Arabadan inmeye böyle ayaklarım ters gitti. Yemin ediyorum arabadan inesim gelmedi. Lake Tahoe eskiden böyle memleketim cartım böyle, çok seviyorum aşkım bile bir tanem falan. Bu sefer inerken ayaklarım geri geri indi arabadan. Hiç öyle hissetmedim. Hoş değil. İyicene Sacramento'lu getto olmuşuz ama. Sacramento'lu olmuşum ben artık. Böyle çok elit yerler bana bozdu böyle beni. Çingen ruhumu üstünden attı, pijamayla dolaşıyorum. Bilmiyorum yani şu an hiç iyi hissetmiyorum. Markete geldik. Markette insanlar böyle çok beyaz böyle böyle bize böyle bir tip tip bakıyorlar falan. Ben de pijama var hayırdır der gibi. <laughs> Ben de saçmalıyorum. Neyse kahvaltı etmeye gideceğiz sahile. Bugün böyle bir gezi yapmaya plan verdik. Çok çalışmaya başlayacağım belki haftada 50 saat 60 saat. Ondan önce bir gezi yapmak istedik arkadaşlarımla. Son son Lake Tahoe'ya geldik. Bir günlük bir tatil yapacağız, ondan sonra devam.
Götürüm bana 2,5'luk kola aldım diye köylü dedi ya.
Kola nerede?
Ünal Baba'ya kola yok.
Ya dalga geçme. Ya şuradan bir kola kat. Ulan Erkan bak beni delilendirme bak. Dalga geçme vallahi bak.
Hocam 2,5'luk alma, bal daha koymayak. Şöyle bir şey al, kurban olayım.
İbnenin kanında var Meksikalı, yemin ediyorum.
Biri benden bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı.
Buz. Donduruyor.
Hello, how are you? I already have it. If I can send you the list, can you enter it? It's gonna Okay, you guys just okay. Shopping, you just can buy some stuff, eat, drink. So we just
Donduruyor. Abo, donduruyor. Ama iyi geldi. Evet gençler, bu bölge Amerika'ya gelmek isteyenler için tamamen bir tatil bölgesi. Hiç öyle yok ben çalışmaya geleyim hocam, iyi para kasar mıyım, orası tatil bölgesi falan diye gelecek bir bölge değil. Para kasmak isteyen buraya gelmesin. Biz de biliyorsunuz Sacramento'ya taşındık. Neredeyse bir sene oluyor. Öyle yani sadece chill. Aslında ne anlatacağımı bilmiyorum, ne konuşacağımı bilmiyorum. Elime kamerayı aldım, size birazcık Lake Tahoe'yu tanıtmak istedim. Bir bok yok <laughs> ama çok güzel. Göl var ve su harbiden Aşırı berrak. Yani bir oksijen alıp böyle insanın kendine reset atması için mükemmel bir yer. Bütün hayatım boyunca, yani ben 24 yaşındayım. Bütün hayatım boyunca gerçekten özlediğim tek bir yer, orası da burası. Başka hiçbir yeri Lake Tahoe'yu özlediğim kadar özlemiyorum. Cidden çok güzel. Doğası olsun, ormanları olsun, gölü olsun, havası olsun. Müthiş doğal yani. Tertemiz. Fıstık gibi bir havası var. Harbiden müthiş yani. Bak şimdi şu şeye bakar mısın ya? Şu manzaraya bakar mısın yani? Burada kim yaşamak istemez ki? Yani insan her sabah burada böyle bir manzaraya uyanmak ister bence. Ben isterdim yani. Burada insanın aklına bence hiç kötü bir şey gelmez. Ben burada bir sene staj yapmıştım. Burada bir otelde çalışmıştım. Yani o seneyi hatırladıkça hayatımın diyorum herhalde en böyle huzurlu ve mutlu senesiydi yani. Hiçbir sorumluluğum yoktu. Hayat hiç bu kadar zor değildi. Her şey kolaydı. Sadece otele gidiyordum ve stajyer pozisyonunda. Ya vallahi müthişti ya. Yemin ediyorum var ya. Hayatımın en özlediğim partı. Günübirlikçi olarak artık Sacramento'da yaşıyoruz. Günübirlikçi olarak buraya geldik. Günübirlikçi abi. Biz gelip gideceğiz abi. Sizlere de böyle bir vlog çekmek istedim. Bu video sadece böyle olacak. Videoları beğenir, kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Ne diyeceğimi bilmiyorum yani. Söylenecek bir şey yok. Lake Tahoe'da anlatacağım pek bir şey yok. Buradan kaçılır mı lan? Ya ne ettim de ben buradan çıktım diye her seferinde soruyorum kendime. Yani niye buradan çıktım ben yani? Hayatım burada devam edebiliyorduysa niye etmedi? Şuraya bakar mısın ya? Şu yola bak. Kendimi burada doğmuş gibi hissediyorum artık. Amerika'ya geldiğimden beri sanki memleketim bura oldu. Kanala abone ol arkadaşım. Ben de beraber Amerika'yı keşfedeceksin. Devam. Amerika'ya gezeceğim birader ben. Sizle beraber Amerika'ya gezeceğim. Bu kamerayla beraber Amerika'ya yaşayacağım. Lütfen kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Keep Tahoe Blue. Burada çöplerimizi tabii ki de doğaya salmıyoruz. Burada yere çöp atan kendi kendinden utanması lazım. Kesinlikle çöpleri yerde bırakmıyoruz. Lake Tahoe'yu mavi tutuyoruz.
Saçları sarı. Tahoe'yu mavi tutalım lütfen.
Hemen rolleneyim, hemen geliyorum.
Şuradan mı geldi?
Kim o? He, oradan geldi. Konuşuyordu.
Memem falan çıkmıyor değil mi?
Yok kanka. O suyun temizliği ne kadar belli oluyor.
Hadi yüzelim Karabaş.
Şip şibidi şak çak. Yapsan onu göbeğini. Şip şibidi şak çak. Şip şibidi şak şak. Hop hadi hop. İşte o. O burada.
Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim. Çek. Çekin mi?
Tamamen yeşil. Yeşillik. Bu taraf tamamen bir mavi. Arkadaş hadi boş yapma. Sapanca. Giyinemedim. Geberiyorum. Tatile geliyorsun çileyle.
Garibanın tatili bu ne? Ne yapacaksın? Garibanın tatili böyle oluyor. Ne yapacaksın?
Yürü bakayım göreyim bir.
Hep sırtı eğik olur garibanın. Böyle sırtı eğik olur.
Down, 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 down. Down, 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 down. Şimdi kalacağımız yere geldik. Burada rezervasyon yapmıştık internetten. Ucuz bir mekan seçtik. Zaten 3-5 saat uyuyup zaten sabah yola çıkacağız diye. Sadece bir gece kalacağız. Güzel gözüküyor şu an. The Chalet diye Kings Beach'te bir mekan burası. Girişi böyle. Buraya arkaya mekan yapmışlar adamlar.
6507.
Yeter, bizim için ideal. Lake Tahoe'da gece hayatı. Lake Tahoe'da gece hayatında görüşmek üzere. Arkadaşlarım birazcık dinlenmek için uyuyorlar. Ben birazcık keşife çıkmak istedim. Uyumayacağım. Akşam erken uyuyabilirim. Yarın zaten sabah, yarın tekrardan uyuyup yola çıkacağımız için dinlenme gereksinimi duymuyorum. Zaten bir günlük tatil yapıyoruz. Çok güzel yağmur yağmış dışarıda. Ben şimdi duş aldım. Gölden sonra duş aldım, çıktım ve dışarıda müthiş bir yağmur kokusu var. Şu yağan yağmurun kokusunu şu an size tarif edemiyorum. Çok müthiş, çok güzel bir koku var havada. Lan böyle laundry mi olur lan? Ya ben burada ev diye yaşarım, öyle huzurlu gözüküyor ya. Defol git be birader. Buraya geldiğimde hayatımda şunun farkına varıyorum. Size bundan da bahsetmek istiyorum. Amerika'ya ilk geldiğim yer benim burası, bu köy. Biliyorsunuz zaten eski takipçiler kemik kitle biliyordur. Buraya geldiğimde hissettiğim şu. Sanki tek başıma keyif aldığım, tek başımayken, kendi öz benliğimleyken, benken keyif aldığım tek dünyadaki tek bölge gibi. <laughs> O derece huzurlu. Çünkü cümleyi beynimde kuruyorum, sana söyleyemiyorum. Öyle bir problem var buradaki güzellikte.